Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir babaanne ilacı yapacağız. Çok az malzemeyle çok işe yarar bir kür hazırlayacağız. Kullananlar bilirler, gerçekten harika bir kürdür kendisi. Sarımsak ve zeytinyağı kullanarak nasıl saç güçlendirilir, nasıl dökülen saçlar yeniden çıkarılır, bu kürü hazırlayarak gözlerimizle göreceğiz. Arkadaşlar ben 8 diş sarımsak kullandım. Video esnasında kolaylık olması açısından sarımsaklarımı daha önceden sarımsak ezicisiyle ezdim. Rondodan çekebilir ya da dövebilirsiniz sarımsaklarınızı. Doğal organik zeytinyağı kullanacağım. Zeytinyağının herhangi bir ölçüsü yok. Siz göz kararı da kullanabilirsiniz. Ne kadar kaç günlük kullanacaksanız hazırlayacağınız küre göre. Ben küçük boy çay bardağının yarısı kadar kullanacağım bugün zeytinyağını. Ölçüyü öyle vereyim. 8 diş sarımsağı küçük boy çay bardağının yarısı kadar kullanacağım. Ancak bunu tek kullanımlık yapacağım. Sarımsağı biraz fazla tuttum. Evet. Çünkü bu aralar saç dökülmem oldukça arttı ve bunu bir an önce toplamak istediğim için saç derimi, saç köklerimi büyük bir hızla canlandırmak istiyorum. Tabii ki benim derime herhangi bir yan etkisi yok sarımsak ve zeytinyağının. Sizin cildinize alerjiniz olup olmadığını önceden bilip uygulamanız tabii ki tavsiyemdir. Sonuç olarak burada sadece kendi cildime iyi gelen, kendi saçıma iyi gelen bir kürden bahsediyorum. Ama araştırmada da bulunursanız eğer, yani gerçekten sarımsak iyi bir antibiyotik, iyi bir zindelik sağlayan doğal bir mineral kaynağı. Saçımıza da gerçekten çok büyük faydası var. Hatta şöyle söyleyeyim, çok iyi markaların, çok pahalı şampuanların, saç dökülme karşıtı olanların bile yani neredeyse %80-85'i, %90'a yakın hep sarımsak özlü şampuanlar. Biz bunu kendi evimizde hem daha ucuza mal edip hem de daha organik halde neden yapmayalım ki o zaman? Şimdi gelelim karışıma. Ben bu şekilde hazırladım. İkisini birbirine böyle çok basit bir biçimde karıştırıyorum. Bu kadar. Herhangi bir şey metal kullanmak istemiyorum içerisinde. Tahta kaşık, cam kaşık yardımıyla karıştırmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü metal özellikle sebzelerde bulunan mineralleri öldürüyor biliyorsunuz. Ben cam kullandım. Olur ki artar diye kapaklı bir cam kullandım. Kapağını kapatıp biraz karıştırıyorum bunu bu arada. Özlenmesini sağlayacağım. Tabii ki bunu hemen kullanmayacağım.
3 gün bekletmenizi tavsiye ediyorum. 3 gün beklettikten sonra da zeytinyağı, biliyorsunuz organik olan zeytinyağları biraz özellikle kış aylarında büzüşme yaşanıyor yağın içerisinde. Biraz ılıtarak, ısıtarak, yani ılıtarak kullanmanızı tavsiye edeceğim. Sarımsağın özünün yağ geçmesini sağlayarak saçımızda daha iyi bir emilim sağlamış olacağız. O yüzden bekletmenizi öneriyorum size de. Gerçekten şifalı bir kür. Yani şöyle düşünün, yani içine koyduğumuz malzemeler zaten ikisi de topraktan gelen organik ürünler. Topraktan insana ne zarar gelir ki yani? Kimyasal ilaçlardan, bilmem kaç yüz lira verdiğimiz şampuanlardan gerçekten çok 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 daha faydalı. Size de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sizden de yorum bekliyorum mutlaka kullanıp neler yaşadığınızı, değişimlerinize dair. Ve arkadaşlar bunu ilk hafta haftanın her günü, birinci haftadan sonra da haftada 2 kere olmak koşuluyla uygulamamız gerekiyor fayda görmemiz için. Ben bir kere sürdüm olmadı, işte fayda görmedim falan gibi. Yani yanılgılara düşmemek için ilk hafta haftanın her günü en azından 2 günde bir uygulayın lütfen. Daha sonrasında ikinci haftadan sonra haftada 2 kere, haftada 3 kere falan uygulamaya, yani devam ettiğiniz süreçlerde en kötü ihtimalle haftada bir kere yapmanız gerekiyor. Ve 3 ay boyunca uygulayıp sonucu gerçekten göreceksiniz uygulayınca. Hatta şöyle yapalım. İlk ay başlamadan önce saç diplerinizin, yani kafanızın belli bir bölgesinde saç diplerinizin fotoğrafını çekin ve saklayın. 3 ay sonra tekrar dönüp aynı bölgenin fotoğrafını çekip gözlemleyebilirsiniz. Saçınızın daha çok döküldüğü bölgelerin yoğun olduğu kısımları çekerek deneyebilirsiniz. Video bu kadardı. Dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı ve beğenmenizi rica ediyorum. Hoşça kalın.